Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Ee, şimdi size Minecraft çekebilirim. Ee, bana bir oyun önerin. Left dört Dead bir, Left dört Dead iki, Prototype, Halo, sonra Counter iki beş, Counter bir altı, Portal iki, e, G T A dört, G T A dört F L, G T A San Andreas, Need for Speed iki bin on üç e, tarzında oyunlar çekebilirim size. Hatta multiplayer bile oynayabiliriz ilk videomda. Şimdi size ilk olarak bir tuzak göstereceğim. Tuzağı her serverda yapabilirsiniz. Bakın adam şimdi şunları şöyle atayım. Buradan öylesine hiçbir şey olmamış gibi ilerliyor. Hırsızlık yapacak. Birinin evine giriyor. Eline toprak geliyor ve ölüyor. Aşağı düşüp ölüyor. Bazen böyle bug'a girebiliyor. Onun için şöyle yapıp çıkın. Oraya gene gelir. Aynen şöyle bakın. Evet, böyle açılıyor, geri kapanıyor. Adam sonra isterseniz ta aşağıya şey koni koyun. Sonra onun altına sandık koyun, adamın eşyaları size gelir. Evet, gördüğünüz gibi tuzak böyle. Şimdi yapımına geçiyoruz.